Merhabalar.
Merhabalar.
Abicim ismi soy ismin, bir de nerede çiftçilik yapıyoruz?
İsmim Ali Can. Sivas Şarkışla Kadıköy'ünde çiftçilik yapıyorum. Ee, bu sene sizin tavsiyeniz üzerine Amiral altı sıralı arpayı ektim. Ee, çok iyi durumda şu anda. Kardeşlenmesi, çıkışı, e, bacak kalınlığı, her şey e, çok iyi.
Hastalık dayanımı yönünden ve yatma yönünden ne diyorsun abi?
Hastalıklara çok dirençli. Yatma konusundaysa bölgemizdeki bütün arpalar hemen hemen yatmış durumda şu anda. Amiral tamamen ayakta. Kesinlikle yatma durumu yok.
Şu an boyu ne kadar abi?
Boyu şu anda gördüğünüz gibi göbek seviyemden yukarıda. Tahminim yüz otuz yüz kırk santim civarında. Çok güzel boy var.
Çiftçi, evet.
Tane, tane durumu da çok iyi. Verim çok iyi olacak inşallah.
Çiftçilere tavsiye ediyor musun abicim?
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani görüntü itibariyle taneler çok tok e, gözüküyor. E, mesela bir başakta kaç tane var sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. altı çarpı on üç e, yetmiş sekiz eder.
yetmiş sekiz arası.
E, şu anda bir başakta yetmiş sekiz tane gözüküyor. Ortalama bir başak aldım. E, diğer arpalarını da saydım. Yani bunun üçte birine yakın bir tane sayısı var. E, ürün ortada. Herkese tavsiye ederim. Bölgemizde e, güzel sonuç verecek. İlk defa denedik. Gelecek yıl fazlasıyla ekmeyi düşünüyorum.
Teşekkürler. Merhabalar abicim. İsmin soy ismin?
Mehmet Çatak.
Abicim nerede çiftçilik yapıyoruz?
Sivas Gemerek Beştepeler köyünde.
Abi Kıraç'ta amiralimizi ektin. Düşüncelerin nedir altı sıralı arpamızla ilgili?
Altı sıralıyı ben geçen sene arkadaşlardan gördüm. Dekara yirmi üç kilo ektim. yirmi kilo dabana D A P kullandım. Üzerine on kilo üre, on kilo da sül, şey, nitropover kullandım. Hiç sulamadım arazi. Yağmur suyuyla oldu bu, bu şekil. Beklentilerim iyi olacak inşallah. beş yüz altı yüz gibi görünüyor.
Peki saygıdeğer abim, e, soğuk dayanımı, kıraç yönünden avantajları, yatıp yatmaması hakkında ne dersin?
Yatma olmuyor. Soğuğa da dayanıklı. Bir sıkıntısı yok. Şu an ederim.
Çiftçilere tavsiye eder misin?
Ekebilirler gönül rahatlığıyla, kıraca, suluya. Su, yağmurlamayı kurdum ama sulamadım. Dur bakalım sonuç ne olacak.
Teşekkürler. Merhabalar abicim. İsmini soy ismini bir de nerede çiftçilik yaptığını öğrenebilir miyiz?
Merhabalar. Ee, ismim İsa Çakmak. Ee, Sivas Sarakalkan Çiftliği'nde çiftçilik yapmaktayız. Ee,
A- altı sıralı arpamızı ektin. Düşüncelerin nedir?
ya bu sene ilk defa ekmemize rağmen çok memnun kaldık. Yani genel olarak çok güzel kelle tutum filan.
Yatma olayı var mı abi?
Ee, şu an yatma olmadı. Bölgedeki diğer arpalarda yatma meydana geldi fakat bizim bir de şu an gözükmüyor yani.
Hastalık durumu?
Ee, hastalık durumu şu an hiçbir hastalık gözükmüyor ekinde yani arpada.
Peki başak durumunu gösterebilir miyiz bir?
Başak durumu da şöyle güzel güzel maşallah yani şey olarak boyu, olsun, tane tutumu.
Ee, bir başakta sayım yapabilir miyiz?
Yani bir başakta sayım yapalım.
Sıra üzerine.
Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Bir başakta doksan tanemiz mevcut.
Evet.
Çiftçilere tavsiye eder misin?
Çok tavsiye ediyorum. Ben, ben bu sene ilk defa ektim. Çok memnun kaldım.
Teşekkürler.
Herkes ekerse iyi olur yani.
Merhabalar abicim. İsmi soy ismin nedir?
Merhaba. İsmim Osman Çıra.
Osman abicim, nerede çiftçilik yapıyoruz?
Gümüştepe köyünde.
Abicim altı sıralı amiralimizi ektin. Düşüncelerin nedir? Yatması, hastalık dayanımı, başakların doluluk oranı nasıl abi?
Vallahi görünen köy kılavuz istemez. Şu anda arpanın içindeyiz. Yatma falan yok. Taneler de dolu. Altı sıra arpadan bu sene ümitliyiz.
Boyu ne kadar abi? Şu anda bir metre yirmi santim, bir metre on santim civarında galiba.
Evet, görünüyor. Arpa çok güzel. Bu boya göre yatma da yok.
Çiftçilere tavsiye eder misin?
Çiftçilere tavsiye ederim. Çünkü e, görüntü burada. Arpamız çok şahane. İşte bu arkadaşın sayesinde biz bunu, bu arpa tohumuyla tanıştık. Sıfır ektim. Çok memnunum.
Teşekkür.
Yani isterim ki bütün komşular bundan yararlansın.
Evet.
Zaten Gümüştepe köylülerin dikkatini çekiyor. Soruyorlar. Herkese tavsiye ederim.
Merhabalar abicim. İsmini soy ismini öğrenebilir miyiz?
Haydar Yılmaz.
Haydar abicim, nerede çiftçilik yapıyoruz?
Sivas Şarkışla ilçesinde yapıyorum.
Abicim altı sıralı arpamızı ektin. Düşüncelerin nedir?
Vallahi boylanması çok güzel. Ee, taban gübresi normal e, yirmi kilo falan civarında oldu. Üst gübresini üre attım. on dört on beş kilo arasında üre kullandık. Maşallah çok güzel.
Peki yatması var mı abi arpamızın?
Yatma yok. Dimdik ayakta zaten görüyorsun tam yüksekliğini, boyunu. Hiçbir şekilde yatma yok. Diğer, diğer arpalar gibi değil yani.
Peki hastalık dayanımı nasıl abi?
Çok güzel, kışa dayanıklı.
Ee, kıraçta ektim.
Başakları çok güzel.
Kıraç görüntüsü sence diğer arpalara göre nasıl abi?
İki misli neredeyse, öyle söyleyeyim. Yani verim olarak da şu anda bir buçuk mislideyim yani şey olarak. Öbürüne göre.
Çiftçilere tavsiye eder misin?
Kesinlikle ilk sene ektim ve bu tarladan çıkan tohumu tüm eletip bütün tarlalarıma ekeceğim inşallah. Devam edeceğiz böyle.
Ee, çiftçilere tavsiye ediyorsun.
Tabii ki. Tabii ki tavsiye ediyorum herkese.
Teşekkürler. Merhabalar abicim. İsmin soy ismin?
Tayfun Adamkaya.
Tayfun abicim, nerede çiftçilik yapıyoruz?
Gemerek Beştepeler köyünde.
Abicim altı sıralı arpamızı ektin. Düşüncelerin nedir?
Çok güzel, hoşuma gitti. Ee, boyu
Soğuk dayanımı yönünden nasıl abi? Soğuğa dayanıklı mı?
çok güzel, dayanıklı.
Çiftçilere e, tavsiye edeceğin zaman avantajları nelerdir abi? Dezavantajlarıyla avantajları.
Dezavantajını görmedim şu ana kadar. Ama boyu, sapı yani çok verimli bir tohum. Arkadaş ekmişti geçen yıl. Ondan tavsiyeyle aldık. Çok güzel.
Çiftçilere tavsiye ediyorsun.
Tavsiye ederim. Eksinler.
Teşekkürler.